Arif, Bilge, Ceyda, Duygu, Ersin, Fikri, Günay, Hasan, İzel adlı öğrenciler okul mezuniyet programında gösteri yapmıştır. Bu programda şiir okuma, dans etme ve şarkı söyleme gösterileri üçer kişiden oluşmuştur. Her grup üyesi tek başına ve sırası geldiğinde gösteriye katılmıştır. Gruptaki kişiler ve gösteriye katılımla ilgili bazı bilgiler şunlardır. Evet, bilgilere göre arkadaşlar seksen yedinci soruda tablomuzu oluşturmuştuk. Şiir okuyanlar, dans edenler ve şarkı söyleyenlerin hangi sırada oldukları ile ilgili fikirlerimizi tabloya yerleştirmiştik arkadaşlar. Evet, bu soruda Arif dans eden grupta ise aşağıdakilerden hangisi kesin, kesin olarak doğrudur diyor. Eğer arkadaşlar Arif dans edenlerin grubundaysa, yani şu durum söz konusuysa o halde Arif şiir okuyanların arasında değildir. O halde bu olasılığı eliyoruz. Demek ki şiir okuyanların birincisi Ceyda, ikincisi Duygu, üçüncüsü de Fikri olacak. Buna göre kesin olarak hangisi doğrudur diyor. Duygu şiir okuyanların ikincisidir. Evet arkadaşlar, Duygu şiir okuyanların ikincisidir. Diğerlerine yine göz atalım. Günay dans edenlerin ikincisidir diyor. Hayır, Günay üçüncü olabilir. Burada da yine üçüncü arkadaşlar. Çünkü Arif'in dans edenlerin arasında olduğu bilindiğine göre diyor. Günay üçüncü sırada dans ediyor. Yanlış. Hasan şarkı söyleyenlerin sonuncusudur. Hayır, Hasan şarkı söyleyenlerin ikincisidir arkadaşlar. Bilge şiir okuyanların birincisidir. Bilge arkadaşlar dans edenler arasındaydı. Dans edenlerin ikincisidir Bilge. Bu da yanlış. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir.